Halk için halk merkezleri büyüyor. 17 farklı mahallede 18 halk merkezi açtık. Odunpazarı Belediyesi olarak çağdaş toplumun kurulmasına, sağlık, eğitim, çevre, kadın haklarının savunulmasına, sanatın, kültürün ve vatandaşların kişisel gelişimine katkıda bulunmak için halk merkezlerini hizmete sunduk. Amigo Orhan, Aydın Arat, Büyükdere, Emek, Erdal İnönü, Hüsamettin Cindoruk, Karapınar, Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen, Profesör Doktor Orhan Oğuz, Profesör Doktor Türkan Saylan, Selami Vardar, Sezai Aksoy, Ayşe Tuğba Arslan, Gündoğdu, Kadir Akkaş, Gök Meydan, Cüneyt Arkın ve Sevinç Halk Merkezlerini açtık. İnsan onuruna yakışır sistem Halk Market. İhtiyaç sahiplerine erzak kolisi göndermek yerine gereksinim duydukları ürünleri kendilerinin seçebilmesine olanak sunan sosyal yardım modelimizle değerli hemşehrilerimizin yanındayız. Her ay 1000 hemşerimiz Halk Market'ten yararlanıyor. Aşevimizle 457 haneye her gün 2 öğün, 3 çeşit sıcak yemek çıkartıyoruz. İlçe genelinde çocuk sahibi olan ailelerin evlerini ziyaret ediyoruz, bebekler ve anneleri için hazırladığımız Hoş Geldin paketimizi takdim ediyoruz. Vatandaşların semt pazarlarına daha kolay ve rahat biçimde ulaşabilmeleri için semt pazarlarına ücretsiz otobüs kaldırıyoruz. 4 farklı mahallede 5 farklı taziye evini hizmete sunduk. Kireç Mahallesi, Ağapınar Mahallesi, Sevinç Mahallesi, Çavlum Mahallesi ve Sevinç Halk Merkezi'nin içinde bulunan taziye evi, ayrıca Yörük Kırka Mahallesi'ne Hafize Çevir Köy Kültür Evi ve bir de konuk evi kazandırdık. Kadınları ve çocukları mutlu bir odun pazarı fikrini benimsediğimiz bu yolda hayata geçirdiğimiz tüm projelerle kadınlara pozitif ayrımcılık tanıyoruz. Kadınların sosyal ve ekonomik alanda da aktif olarak yer edinmeleri için OKEP'i kurduk. Tarihi Odunpazarı, Arasta Çarşısı, Hamamyolu Sanat Köprüsü altında açılan mağazada kadınlarımız el emeği, göz nuru eserlerini satabiliyorlar. Ayrıca diledikleri zaman pazarlarda da satış yapabiliyorlar. OMEK'te ücretsiz olarak verilen sanat ve meslek eğitimleriyle 2014 yılından itibaren kurs ve kursiyer sayılarında çok büyük oranda artış sağladık. Odunpazarlı ev kadınları yerel, ulusal, uluslararası düzeyde pazarlama olanakları geliştirmek ve yeni pazarlarda söz sahibi olabilmek için belediyemizin katkılarıyla Odunpazarı Kooperatifini kurdu. Bu kooperatifle ev kadınları el emeği ürünlerin toplu ya da parakende satışında, pazarlamasında söz sahibi oluyor.
8'i tam zamanlı olmak üzere 16 kreşimizde çocuklarımıza hizmet veriyoruz. Ihlamurkent, Kurtuluş, Osman Gazi, Nalan Kaya, Hilal Bingöl, Hacı Zeynep Eldem, Ahmet Ara, Gültepe, Zeytin Dalı, Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen Oyuncak Kütüphanesi, Erdal İnönü Oyuncak Kütüphanesi, Kadir Akkaş Oyuncak Kütüphanesi, Hilal Bingöl Oyuncak Kütüphanesi, Hacı Zeynep Eldem Oyuncak Kütüphanesi, Emek Nartanem Oyun Evi ve Gezici Oyun Evi. Okul masrafları ailelerin belini daha fazla bükmesin diye Halk Market'le çocuklara kırtasiye desteği sağlıyoruz. Çocukların yaz aylarını daha verimli geçirmesi ve tatil yaparken de kendilerini geliştirme şansı yakalamaları için voleybol, basketbol, futbol, tekvando gibi farklı branşlarda kurslar açıyoruz. Gençlerin eğitimi, sağlığı ve kişisel gelişimiyle yakından ilgileniyoruz. Birçok alanda atölye, geziler, spor faaliyetleri gibi çalışmalara gençlerimizin rahatlıkla ulaşabilmesini sağlamak için gençlik merkezlerimizi açtık. Ceren Özdemir Adalar Gençlik Merkezi, Emek Gençlik Merkezi, Gelecek Atölyesi. Son olarak gençlerimize barınma konusunda destek olmak için Büyükdere mahallemizde Dilek Mercan Kız Öğrenci Misafirhanesi'ni de açtık. Yaşayan çınarlarımızın kaliteli zaman geçirebilmeleri ve sosyalleşebilmeleri için Emek ve Gültepe mahallelerinde Koca Çınar Yaşam Merkezlerimizi açtık. Ayrıca 55 yaş ve üzeri hemşerilerimizin yatılı olarak faydalanabilmeleri için Lütfü Yüksel Yaşlı Bakım Merkezimizi hizmete sunduk. Kurulduğu günden bugüne kadar binlerce kişiye ulaşan SOBE birimimizle ihtiyacı olan hemşehrilerimize sağlık desteği sunuyor, kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılıyor ve evlerini temizliyoruz. Hasta, yaşlı ve engelli kişilerin kendi evlerinde ücretsiz banyo, saç kesimi, sakal tıraşı, el ve ayak tırnak kesimi hizmeti veriyoruz. Özellikle çocuklar, kadınlar, engelliler, yaşlılar ve yoksullarla ilgili yaptığımız çalışmalarla Odunpazarı'nda engelleri ortadan kaldırdık. Seramik Park Engelsiz Kültür ve Sanat Merkezi, Engelsiz İletişim Masası, Ahmet Ara Engelsiz Gündüz Bakım Evi ve Kreşi, engelleri ortadan kaldıran web sitesi, engelliler için akıllı şarj istasyonu, Gazi Nedim Kara Engelsiz Park, parklara işaret dili alfabesi, işaret dili atölyeleri, tekerlekli sandalye ve diğer ihtiyaç yardımları.
Gençlerimizin ve tüm hemşerilerimizin ücretsiz olarak faydalanabileceği halı saha ve spor komplekslerini hizmete sunduk. 71 Evler Süreyya Özkefe Halı Sahası, Gültepe Mahallesi Hüdayi Doğu Halı Sahası, Gündoğdu Mahallesi İsmail Arca Halı Sahası, Çankaya Mahallesi Fethi Heper Spor Kompleksi, 75. Yıl Mahallesi İlhan Çolak Halı Sahası, Ihlamur Kent Ender Konca Halı Saha ve Spor Kompleksi, Seyit Gazi Cevizli Halı Sahası, Gökmeydan Spor Kampüsü, Yenikent Mahallesi Şehit Turgay Topsakaloğlu Spor Parkı, Yenikent Mahallesi Tenis, Pilates ve Yoga Merkezi. Odunpazarı Spor Kulübü'nde Eskişehir'in önemli spor kulüplerinin altyapılarına voleybol, basketbol, atletizm, handbol ve futbol gibi branşlarda sporcu yetiştiriyoruz. Kadın ve erkek atletizm takımımız ulusal çapta gerçekleştirilen birçok müsabakadan birincilikle dönmeyi başardı. Takımımız aynı zamanda milli takıma da çok sayıda atlet kazandırdı. Pilates, step, aerobik, zumba, tekvando, futbol, basketbol, voleybol gibi branşlarda kurslar açarak kadınların ve gençlerin sağlıklı yaşamlarına katkıda bulunuyoruz. Yenikent Tenis ve Yoga Merkezi. Kadınların kış aylarında hareketsiz kalmaması ve sağlıklı bir yaşam sürmesini hedeflediğimiz projede, Spor İşleri Müdürlüğü bünyesinde açtığımız atölyelerle etkinliklerimizi sürdürüyoruz. Yeşili seviyor, Odunpazarı'nı koruyoruz. 2014-2023 tarihleri arasında yaklaşık 1.730.000 metrekare yeni yeşil alanı ilçemize kazandırdık. Sağlık çalışanlarına Saygı Parkı, 30 Ağustos Zafer Parkı, Cumhuriyet Parkı, Uğur Mumcu Parkı, Basın Parkı, Öğretmenler Parkı, Çevre Parkı, Türkan Saylan Parkı, Cafer Sayılır Parkı, Köy Enstitüleri Parkı, Noterler Parkı, Selami Vardar Parkı, Hacı Süleyman Çakır Parkı, Asya Kültür ve Spor Parkı, Olcay Çokar Parkı, T-Park, Mimarlık Parkı, Ihlamurkent Park ve Lösev Parkı. Gerçekleştirdiğimiz ağaçlandırma çalışmalarıyla Eskişehir'e barış, özgürlük, kardeşlik, adalet ve demokrasi ormanı gibi önemli ormanlar kazandırdık. Vatandaşlarımıza sosyalleşebilecekleri alanlar yaratmak için kent ormanını ve Kocakır piknik alanını kiraladık. Kent ormanında yürüyüş yolları, bisiklet yolları, tenis kortları, basketbol sahası gibi spor alanları oluşturduk. Eskişehirlilerin vazgeçilmez piknik alanlarından regülatör piknik alanında bakım, onarım ve yenileme çalışmaları yaptık. Akpınar Mesire alanını kiraladık ve yürüttüğümüz çalışmalarla daha düzenli bir hale getirdik. 7 ayrı atık kategorisinden oluşan mobil atık getirme merkezinde cam, kağıt, karton, plastik, metal, elektronik atık, atık yağ ve atık pilleri topluyoruz. 75. Yıl Mahallesi Selami Vardar Bulvarı'na 14 grup atığın vatandaşlarımızca bırakılabileceği atık getirme merkezi yaptık.
Arıköy'de arıcılık için gerekli olan botanik bilgisinden temel ve ileri düzey arıcılığa, kovan bilgisinden pazarlama stratejilerine kadar birçok konuda teorik ve pratik eğitimler veriyoruz. Arıköy'de kendi kovanlarımızdan elde ettiğimiz balları Halk Market'te ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtıyoruz. Eskişehir'de çatı aralarında, apartman sığınaklarında, güvensiz bahçelerde yetiştirilmeye çalışılan güvercinler ve güvercin severler için güvercin köyü inşa ettik. Kimyasal gübre kullanılması sonucunda artan toprak kirlenmesinin önüne geçebilmek için kurduğumuz tesiste %100 organik gübre olan solucan gübresi üretiyoruz. Ürettiğimiz gübreleri park, bahçelerimizde ve seralarımızda kullanıyoruz. 19 mahallede 910 dekarlık alanda tarım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Söz konusu tarım alanlarında üretilen ürünleri ise aşevimiz ve Halk Market aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak ulaştırıyoruz. Arıköy'ün kurulu olduğu alanda 5000 metrekare lavanta ekimi yaptık. Kalan diğer iki parsele de arı otu ekimi gerçekleştirdik. Böylece arılar için ekstra besin kaynağı sunmuş olduk. Kalkanlı Mahallesi'ne yeni çeşit deneme ve çiftçi eğitim merkezini kurduk. Kırsal mahallelerde tarımsal üretimin geliştirilmesi, üretimi yapılan ürünlerin çeşitliliğinin arttırılması, susuz yetiştirilebilecek çeşitlerin denenmesi, yerel tohumların toplanması ve üretilmesi, çiftçilerin talepleri doğrultusunda bitkisel ve hayvansal üreticilik konularında eğitimler verilmesi amacıyla kurulan yeni çeşit deneme ve çiftçi eğitim merkezinde bölgede tarımı yapılabilecek yeni çeşitlerin denemesini yapıyoruz. Bu denemelerin sonuçlarını ise tarla başında üreticiye göstererek yetiştiricilik konusunda eğitimler veriyoruz. Sevinç Mahallesi'nde yaşamını sürdüren mevsimlik tarım işçilerinin ve ailelerinin sağlık, eğitim gibi konu başlıkları başta olmak üzere temel bilgi ve donanımlarının arttırılması, okul hayatından uzak kalan çocukların eğitimlerinin eksik kalmaması amacıyla Sabahattin Kırtunç Göç Kampüsü'nü hizmete açtık. Odunpazarı Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'nde sokaklarda yaşayan hayvanların kısırlaştırma ve aşılama işlemlerini yapıyoruz. Sahipsiz ve güçten düşmüş hayvanların bakımı da yine Geçici Hayvan Bakım Evimizde yapılıyor. Geçici Hayvan Bakım Evimizin kapasitesini yükselttik. Ayrıca bakım evimizde bulunan canların yaşam kalitesini artırmak amacıyla köpek kulübelerine yerden ısıtma sistemi kurduk. Odunpazarı'nın çehresini değiştiriyoruz. Hamamyolu Park ve Meydan Düzenlemesi Projesi. Eskişehir'in en işlek yerlerinden biri olan Hamamyolu Caddesi'nin çehresini değiştirdik. Hamamyolu projesiyle uluslararası alanda birçok mimari ödül kazandık. Hamamyolu'nda sanat köprüsü, kütüphane, OKEP, çocuk oyun alanları, bebek bakım odası, havuzlar ve vatandaşlarımızın çay içip keyifle vakit geçirebileceği kafe alanları yer alıyor. Ayrıca belediyemizin işlettiği kafelerde çayı 3 liradan vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Odunpazarı tarihi bölgede bulunan Hicri Sezen Parkı'nı yenileyerek modern ve kullanışlı bir park ve meydan haline dönüştürdük. Parkın mevcut ağaç dokusu korunurken ilave ağaç dikimi de yaptık. Süs havuzu ve bitkisel düzenlemelerle görselliği arttırdık. Amfi ve çay bahçesiyle parkın kullanım alanını genişlettik. Katılımcı, şeffaf, sosyal demokrat, halkçı belediye. Her yıl halkımıza hesap veriyoruz. Şeffaf bir anlayışla her sene Nisan ayında hesap veriyoruz toplantıları düzenliyoruz. Gazeteciler, demokratik kitle örgütü temsilcileri ve muhtarlarla bir araya gelerek o güne kadar hayata geçirilen ya da engellenen, yapılamayan proje ve çalışmalar hakkında bilgi veriyoruz. Odunpazarı tarihinde ilk kez belediye meclislerini canlı yayınla halka açtık. Alınan her kararın, planlanan her projenin halk tarafından aynı anda öğrenilmesine olanak sağlıyoruz. Toplumun tüm kesimlerinin kent yönetiminde aktif olarak yer alması için faaliyete geçirilen Odunpazarı Kent Konseyi, birçok sivil toplum kuruluşunu ortak bir çatı altında topluyor. Kurulan mahalle, kadın ve gençlik meclisleriyle önemli projelere ve etkinliklere imza atıyor. Eskişehir yerelinde çalışan basın mensupları için serbest basın bürosu açtık. Bilgisayar, internet bağlantısı, gündem ve hatıra panoları bulunan serbest basın bürosunda televizyon ve uydu hizmeti de yer alıyor. Böylece büroya gelen basın mensupları haber takibi yapabiliyor. Odunpazarı Belediyesi birimlerinde görev yapan personellerden oluşan OBAK, AFAD'ın akreditasyon sürecini tamamlayarak İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı, akredite edilen Anadolu'daki ilk belediye arama kurtarma ekibi oldu. 11 ilde büyük yıkıma neden olan depremler sonrasında deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yanında olduk. Malatya'nın Yeşilyurt Aşağıbağlar mevkiine 40 konteynerin yer aldığı bir konteyner kent kurduk. ATOP, Atölye Odunpazarı. Odunpazarı Belediyesi bünyesinde kurulan Atölye Odunpazarı, ATOP, üniversitelerin mimarlık, peyzaj mimarlığı, grafik tasarım, endüstriyel tasarım gibi birçok bölümünde okuyan öğrencilerle çalışmalarını yürütüyor. Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası'na bağlı Mimarlar Odası Eskişehir Şubesi'nin desteklediği ATOP, Odunpazarı'na daha sanatsal bir görünüm kazandırmayı hedefliyor. İmece kültürünü yaşatmak için Emek Mahallesi'ne imece alanı açtık. Ayrıca 75. Yıl Mahallesi ve Erenköy Mahallesi'ne mahalle fırınları açtık. Bu alanlarda bulunan fırınlarda kadınlar ekmek, gözleme ve çeşitli hamur işleri yapabiliyor. Hanım Evi adı verilen merkezde kadınlar arkadaşları ve çocuklarıyla birlikte vakit geçirebiliyor, günlerini, doğum günlerini ve tüm özel günlerini kutlayabiliyorlar. Karapınar TOKİ Mescidi. Karapınar Mahallesi TOKİ konutlarının bulunduğu mevkide büyük bir eksik olan ibadethaneyi vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Odunpazarı Belediye Meclisi'nde alınan kararla cemevi'ne ibadethane statüsü verildi. Böylece cemevinin diğer ibadet yerlerine tanınan haklardan yararlanması sağlandı.
9 eşsiz müze ve kitaplığı Odunpazarı'na kazandırdık. Ahşap Eserler Müzesi, Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu Kırım Tatar Müzesi, Osman Yaşar Tanaçan Fotoğraf Müzesi, Tayfun Talipoğlu Daktilo Müzesi, Yeşil Efendi Konağı Atatürk'le Bir Gün Müzesi, Odunpazarı Şehrin Ateşi Seramik Galerisi, Ataol Behramoğlu Kitaplığı ve Edebiyat Müzesi, Doğan Avcıoğlu Kütüphanesi, Devrim Erbil Sanat Evi. Müze ve sanat merkezleri yanında okuyan ve aydın bir Odunpazarı için 28 farklı kütüphane oluşturduk. Odunpazarı'nda sanat var. Dalyancı Konağı. Odunpazarı tarihi bölgede yer alan Dalyancı Konağı'nı Odunpazarı Belediyesi, Eldem Kültür ve Sanat Vakfı İşbirliği ile şehrin yeni kültür ve sanat durağı haline getirdik. Kültür Müze ve Kafe. Yunus Emre Kültür ve Sanat Merkezi'nde yer alan Kültür Müze Kafe'de pişmiş toprak düdükler, yüzlerce gazoz şişesinden oluşan gazoz koleksiyonu, çizgi romanlar, eski dergi ve fotoromanlar yer alıyor. Odunpazarı Belediyesi'nin hayat sanat birlikteliğini sağladığı Çağdaş Sanatlar Galerisi, açıldığı günden günümüze on binlerce sanatsever tarafından ziyaret edildi. Uluslararası Ahşap Heykel Festivali, Odunpazarı'nda dünyaca ünlü ahşap ustalarının ağırlandığı, birbirinden eşsiz ahşap heykellerin yaratıldığı bir festival. Bu heykelleri başta Ahşap Eserler Müzesi olmak üzere Odunpazarı'nın çeşitli yerlerinde sergiliyoruz. Kurşunlu Külliyesi'nde yer alan Sıcak Cam Atölyesi'nde gerçekleşen Odunpazarı Uluslararası Cam Festivali birbirinden renkli görüntülere sahne oluyor. Festivalimize her yıl dünyaca ünlü cam sanatçıları katılıyor. Eskişehir'in simge değerlerinden biri olan lüle taşını yaşatmak için her sene Lüle Taşı Festivali düzenliyoruz. İlki 2018 yılında gerçekleşen Lüle Taşı Festivali'ne katılan çok sayıda lüle taşı ustası birbirinden güzel eserlere imza atıyor. Uluslararası Dinleme, Diyalog, Dayanışma 3D Gençlik Festivali. Eskişehir'de siyasal aktörler arasında siyasal katılımın ve sosyal duyarlılığın arttırılmasıyla özellikle gençleri ilgilendiren ortak sorunlara çözümlerin üretilmesine katkı sağlayabilecek bir platform oluşturmayı amaçladığımız festival, Türkiye'de ve Eskişehir'de ilk kez Eskişehir Avrupa Birliği Derneği işbirliği ile belediyemiz tarafından gerçekleştirildi. Uluslararası Eskişehir Odunpazarı Seramik Pişirim Teknikleri çalıştayıyla ülkemizden ve farklı ülkelerden çalıştaya katılan uzmanlar ve sanatçılar birbirinden eşsiz sanat eserleri üretiyorlar ve ortaya çıkan eşsiz eserler Odunpazarı Şehrin Ateşi Seramik Galerisi'nde sergileniyor.
Odunpazarı Belediyesi olarak Eurocities, Avrupa Şehirler Birliği ağına üye olduk. Bünyesinde 300'den fazla Avrupa şehri barındıran Eurocities ağına kültür alanından üye olduk. Brüksel'de düzenlenen 2023 Brüksel Şehir Zirvesi'ne katıldık. Eurocities tarafından desteklenen düşük karbonlu ve daha kapsayıcı bir kültür için eylem çağrısı metnine biz de imza attık. Daha yaşanılabilir bir çevre için mücadelemizi arttırarak sürdüreceğiz. Odunpazarı Belediyesi kültür ve sanat etkinliklerine ek olarak Odunpazarı Belediye Tiyatrosu, Oda Müziği konserleri ve resitaller, Cam Sanatları Merkezi'nde sanatçı buluşmaları, yazlık sinema gösterimleri, kültür sanat etkinlikleri, paneller, sempozyumlar ve halk konserleri düzenliyoruz. Tasarruf eden ve üreten belediye. Kiralamaya son. Odunpazarı Belediyesi yönetimine geldiğimizde kiralık araç devrine son verdik. Kurduğumuz 240 araçlık filoyla 8 yılda yaklaşık 254 milyon lira tasarruf yaptık. Kiralık durumdaki binalarımızı minimuma indirdik. En son olarak ek hizmet binamızdaki birimleri mülkiyetini belediyemize kazandırdığımız yeni binaya taşıdık. Türkmen Tokat Mahallesi'nde belediyeye ait arazi üzerine güneş enerjisi santrali kurduk. Bu santralde yıllık ortalama 1.753.443 kWh elektrik üretiyoruz. Böylece hem belediye binalarımızın elektrik ihtiyacını karşılıyor hem de üretilen fazla elektriği satarak gelir elde ediyoruz. Alpu Belediyesi'nin atıl durumda bulunan beton kilit taş üretim tesisini Eskişehir'e taşıyıp hem kendi belediyemizin hem de Alpu Belediyesi'nin kilit taşı ihtiyacını karşılıyoruz. Yörük Karacaören mahallemizde yer alan kalker ocağımızda yolların yapımında kullandığımız temel ve alt temel malzemelerin tedariğini yapıyoruz. Proje kapsamında yılda yaklaşık 200 bin ton temel ve alt temel malzemeyle 50 bin ton taş tozu üretiyoruz. Bu sayede son bir yılda 17 milyon lira tasarruf ettik. Odunpazarı AŞ bünyesinde kurduğumuz tekstil atölyesiyle belediye personelimizin iş kıyafetlerini ve üniformalarını kendimiz üreterek tasarruf sağlıyoruz. Ayrıca anlaşmalı olduğumuz belediyelere de iş kıyafeti dikerek belediye bütçemize ek kaynak yaratıyoruz. Kendi bünyemizde bulunan araçların tamir ve bakım masraflarını en aza indirmek için Ulaşım Hizmetleri Şantiyesi'ne araç bakım ve onarım atölyeleri açtık. Çocuk oyun alanları haricinde tüm kent mobilyaları, kütüphaneler, büro mobilyaları, dolaplar, raflar, sanat eserleri, tiyatro dekoru, kamelyalar ve büstleri dışarıdan almak yerine Park ve Bahçeler Müdürlüğü atölyelerinde üretiyoruz. Park ve Bahçeler Müdürlüğü Heykel Atölyesi, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten Nazım Hikmet Ran'a birçok devlet adamı, şair ve yazarın büstlerini yapıyor. Ayrıca yollar ve parklarda kullanılan dubaları, saksı ve bordürleri de atölyelerimizde piyasanın 1/3 fiyatına mal ederek kendimiz üretiyoruz.
Tasarruf ettiğimiz projelerden biri de Park ve Bahçeler Müdürlüğü seraları. Büyükdere Mahallesi'nde bulunan seralarımızda çeşitli türlerden binlerce kışlık ve yazlık çiçekle birlikte fidan ve süs bitkisi üretiyoruz. Odunpazarı'nı kendi ürettiğimiz çiçeklerle renklendiriyoruz. Çavlun mahallemizde yer alan çim üretim tesisiyle ilçemizin park ve bahçelerinde kullandığımız hazır rulo çimlerin teminini sağlıyoruz. Dijital ve akıllı Odunpazarı. Web sitemizi tamamen yeniledik. Teknolojik altyapımızın yanı sıra mobil uygulamamızla da bize ulaşmak artık çok kolay. Hemşerilerimiz yenilenen web sitemizle ve mobil uygulamamızla belediyecilik hizmetlerini zahmetsizce oturdukları yerden gerçekleştirebiliyor. Belediyemizin Coğrafi Bilgi Sistemi biriminin yürüttüğü çalışmalarla web sitemiz üzerinden vatandaşlarımıza kent rehber haritası sunuluyor. Bu haritayla vatandaşlarımız harita üzerine işlenmiş mahalle sınırları, parklar, parseller, eczaneler, kamu kurumları, camiler, afet ve toplanma alanları gibi bilgilere farklı katmanlar üzerinden ulaşabiliyor. Haybis uygulamamızla hayvanların konumundan alınması ve aynı yere bırakılması harita üzerinden takip edilebiliyor. Hayvanlara barınakta yapılan işlemler, verilen ilaçların takibi de yapılabiliyor. Vatandaşlarımız emlak, çevre, temizlik ve ilan beyanlarını internet sitemizden veya mobil uygulamamızdan dijital ortamda verebiliyor. Ayrıca vergi ödemelerini internet sitemizden, mobil uygulamamızdan ya da e-devlet üzerinden online olarak yapabiliyor. E-İmar uygulamamızla belediyemize inşaat ruhsat başvurusu yapan proje müellifleri, müteahhit firmalar ve yapı denetim şirketleri artık işlemlerini 7/24 elektronik ortamda yürütüyor. İnşaat ruhsatı düzenlenene kadar tüm süreçler belediyeye gitmeden dijital ortamda program üzerinden yapılıyor. Belediyemize ait olan tüm basılı belgeler 75. Yıl Mahallesi'nde inşa ettiğimiz modern arşiv binasında muhafaza ediliyor. Dijital belediyecilik konusunda diğer başlıca hizmetlerimiz ise Tapu Rayiç uygulaması, sanat eseri bilgi sistemi, kütüphane otomasyon sistemi, kültür varlığı envanter bilgi sistemi. Yapımı devam eden projelerimiz. Odunpazarı Belediyesi 100. Yıl Kültür Merkezi. Merkezimizin inşaat çalışmaları hızla devam ediyor. Çalışmalar tamamlandığında merkezimiz Yenikent, Yıldıztepe, Gültepe, Büyükdere ve Çankaya mahalleleri başta olmak üzere yaklaşık 80 bin kişiye hitap eden bir merkez haline gelecek. 6 katlı olacak bu tesiste otopark, alışveriş merkezi, pazar yeri, çok amaçlı bir salon, düğün salonları ve çatı katında da bir restoranımız olacak.
Dede Mahallesi Tarihi Konak Restorasyonu. Tarihi konakları sanat merkezlerine dönüştürdüğümüz birçok projemizde olduğu gibi, bu konağımızın restorasyon ve diğer çalışmaları tamamlandığında ilçemize yine sanatla buluşacağımız bir yapı daha kazandırmış olacağız. Yeni Doğan Halk Merkezi. Yeni Doğan Mahallemize de bir halk merkezi kazandırıyoruz. Çalışmaları devam eden bu merkezimizde diğer halk merkezlerimiz gibi hemşerilerimizin farklı branşlarda atölye ve kurs çalışmalarına katılabileceği bir merkez olacak. Mithat Körler Parkı Kafeterya İnşaatı. Hemşerilerimiz için Mithat Körler Parkımıza bir kafeterya yapıyoruz. Vadişehir Mahallesi Kapalı Yüzme Havuzu ve Spor Salonu. Çalışmaların başladığı tesisimizde kapalı yüzme havuzunun yanı sıra spor salonu, halı saha, basketbol sahası ve bir de kafeterya olacak. Vadişehir Mahallemize yeni bir kreş, Şerife Erkara Gündüz Bakım Evi ve Kreşi. Bağışçımızın destekleriyle açacağımız bu kreşimiz için çalışmalar başladı. Emko Kreş, temelini attığımız kreşimiz tamamlandığında Odunpazarı'nda çocuklarımız için 18. kreşimizi de hizmete sunmuş olacağız. Karapınar'da dönüşüm başladı. Karapınar bölgesinde kentsel dönüşümü başlatıyoruz. Karapınar'da 41 dairenin yer alacağı inşaat alanında çalışmalarımıza başladık. Sizler için çalışıyor, yolumuza durmadan devam ediyoruz. Odunpazarı Belediyesi.